Lamba Cini bu. Bu kule benim en büyük hayalim. Bu gerçekleştiğinde gerçek amacıma ulaşacağım, anlıyor musun beni? Ve sonunda bu dünyadaki en güçlü adam olacağım. Ve sonra bu dünya ve bütün insanlar ayaklarıma kapanacak. Tabii ki onun yardımıyla her şey benim olacak.
Her gün kraliyet yemeği yemekten bıkıp usandım. Ev yapımı yemeklere hasret kaldım. Bülbül amca lütfen söyleyin. Sana sihirli halıdan kim bahsetti?
Ömer.
Baba.
Hem onun hem de senin hayatını mahveden kişinin Zafer'den başkası olmadığını da söyledi evlat. Bunların hepsi onun suçuymuş. Her şeyi biliyorum. Sen cinin gerçek sahibisin. Ama Zafer onu senden aldı ve onun sahibi oldu. Ömer bana bu büyülü halıdan da bahsetti evlat. Ömer benden Zafer bu sihirli halıyı aramak için evine ulaşmadan önce onu bulmamı ve saklamamı söylemişti Alaaddin. Ben de bir gün geri geleceğini umarak öyle yaptım oğlum.
Babam her ne yaptıysa hepsini benim için yaptı Bülbül amca. Ama benim yaşadıklarım nedense hep düpedüz talihsizlikti. Hep onun yanındaydım ben. Ama hiçbir zaman Onun babam olduğunu bilmeden.
Canım, baban nerede olursa olsun seni izliyor ve seninle gurur duyuyor. Tamam mı?
Zafer her zamanki gibi bana ve babama büyük bir iftira attı. Babamı hain, beni kralı öldürmekle damgaladı. Annemin de mutluluğunu mahvetti. Şimdi de prensesi ve Cinu'yu kötü emelleri için kullanarak tüm Bağdat'ı yok etmek istiyor. Ama ben buna asla izin vermeyeceğim Bülbül amca, asla. Onu bu yaptıklarına pişman edeceğim. Onun mutluluğunu mahvedeceğim. Her şeyini elinden tek tek alacağım.
Seninleyim evlat.
Peki Bülbül amca, sihirli halıyı nasıl öğrendin söyler misin acaba? Bu halı sadece Cinu ve benim emirlerime itaat ediyor. Seni nasıl dinlemeye başladı?
Nasıl desem ki <laughs> benim tatlı sesime kapıldı ve tuzağa düştü. Ne de olsa kimse benim sesime dayanamıyor evlat. <laughs> Canım, <laughs> beni tanıyorsun.
Bülbül amca.
Bir insanın sesinin taklidini yapan bir alet geliştirdim. İstediğim kişinin sesini hemen kullanabiliyorum evlat. Canım, senin de sesin var biliyor musun? Sen yanımda olmadığın zamanlar hep senin sesini kullanıyordum ben. <laughs> Evet, halıya bu şekilde emir verebiliyorum mesela.
<laughs> Gerçekten mi?
Çok faydalı bir icat. Bir gün eve gel, sana göstereyim.
Tamam Bülbül amca, gösterirsin. Ama şu an daha önemli bir işimiz var.
Yüce Allah'ım, lütfen sahibi buraya getir. Ona söylemem gereken çok önemli bir şey var. Cinimini ile Cumru da yoklar. Ha? Size bir haberim var.
Size bir haberim var.
Ha?
Hayır, benim var.
Hayır, benim var aslında.
Benim var.
Benim var.
Bir dakika durun, tamam.
Hayır, benimki önemli.
Demek ki hepimiz bir şey bulmuşuz. <laughs> Yaşlılar önden. Ne buldun söyle bakalım.
Hayır Cumru, sen hizmetçisin. Bu yüzden <laughs> ilk ben konuşacağım. Efendimiz'i kaçıran Prenses Yasemin değildi. Aksine Efendimizin kayıp olduğunu duyunca çok sinirlendi. Kulaklarından duman çıkıyordu resmen. 1500 yıllık tecrübelerime dayanarak Efendimizin kaçırılmasında onun bir rolü olmadığını düşünüyorum. İşte o kadar.
Prensesi boşuna izledin yaşlı adam. Efendimizin kaçırılmasının arkasında kimin olduğunu biliyorum.
Hı? Hı? Arkamda kim var?
Cinu ve Zafer.
Cino mu?
Evet, Cinu.
Bunu yapacağını düşünmemiştim. Demek ki Efendimizin kaçırılmasına tombul Cinu'nun göbeği var. Onun göbeğini yok edeyim de görsün bakalım.
Bir cin sahibinin izni olmadan asla bir şey yapmaz. Yani Cinu bu işteyse kesin Zafer de bu işin içinde. Ve buraya gelmeden önce ikisi de çölde bir yerlerde geziyordu.
Olamaz, sahibi çöle mi kaçırmışlar? Gidip çöle bakmamız gerekiyor. Eğer onlar kaçırdılarsa sahip kesin çölde.
Alaaddin, dokunma ona. Zafer'in planları senin hayal gücünün ötesinde. Şuraya bak. Orada bir şey görüyor musun? Gördün mü? Şuna tırman. Gel evlat. Dikkatlice bak. Normalin dışında bir şey fark edeceksin orada. Zafer bu çöle sık sık yalnız gelir. Ve baktığın yer var ya, orayı geçtiği an birdenbire kayboluyor.
Bülbül amca, sen bunu nereden biliyorsun?
Alaaddin, uzun zamandan beri onu izliyorum. Bir şey daha var. Zafer'in kaybolduğu yer var ya, ondan başka kimse giremiyor. Sanki biri etrafına sihirli bir duvar örmüş gibi.
Sihirli bir duvar mı? Bülbül amca, anlamıyorum. O duvarın arkasında ne var ki gizlemek için bu kadar çok uğraşıyor?
Bunu bilmiyorum. Ama her neyse Bağdat için büyük bir tehdit oluşturduğunu söyleyebilirim sana. Bütün ülkemizi yok etmeden önce durdur şunu Alaaddin, yoksa bu hepimizi öldürecek.
Merak etme Bülbül amca. Ama her şeyden önce o duvarın arkasındaki düşmanımızın kim olduğunu öğrenmemiz gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.